Eh, bu ayak işlerinden gerçekten sıkıldım. Bak bakayım, hayatta kalan var mı? Onlar oyundayken biz de buraları temizlememiz gerek.
Gerçekten çok sıkıldım.
Eh, söylenme. Seviye atlayabilmemiz için bu ayak işlerini yapmamız gerekiyor. Bak, ne var yüzümüzde? Yuvarlak. Yuvarlak demek en alt seviye demek. Eğer bu işleri yaparsak hakkıyla seviye atlayacağız. Ve yüzümüzdeki yuvarlak üçgen olacak. Üçgen olduğu zaman elimize güzel güzel şeyler gelecek. Ve onları kullanabileceğiz. Bu ayak işlerini yapmayacağız.
Bu da ne?
Bu bir çocuk sesi mi?
Ee, nereden geliyor? Ha? Ha? Sen burada ne yapıyorsun? B b b burada olmaması gerekiyor. Ha? Ne yapalım?
Bu kadar acımasız olamayız. Onu gizlice büyütebiliriz. Ne diyorsun?
Ha? Olur mu? Evet evet. Burada bırakamayız onu. Gel bakalım buraya ufaklık. Hadi gidelim.
Sessiz ol. Sessizce getir, sessizce getir. Hadi gidelim, yürü. Umarım başımıza bir bela açmaz bu. Nasıl da gülüyor. Hadi gel gidelim buradan.
Ah, Allah. Yine bir iş günü. Üf, ne zaman seviye atlayacağım? En alt seviyede olmaktan çok yoruldum. Of, şimdi işe gitmem gerek. Of, şu kutuları nereye koymam gerektiğini söyleseler bari ya. Ne yapacağım?
Hey sen! Şu malzemeleri hızlıca oyun sahasına taşı.
Ta- tamam efendim, tamam. Of ya.
Hadi daha ne duruyorsun, hadi! Hadi oyun başlamak üzere.
Ah şöyle, ah, evet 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 emredersiniz efendim.
Merak etme, benim ben.
Ha sen.
Nasıl gidiyor bakalım, iyi?
Evet evet çok iyi, çok iyi. Yani birazcık yorucu ama eh, artık çok yoruldum.
Merak etme, sabret. Bir gün sen de emir veren tarafta olacaksın bak. Seni bulduğumda ben de senin gibi yuvarlak, yani üçüncü seviye, alt seviyedeki işçiydim ama şimdi emir veren taraftayım.
Ha evet evet üçgen. Ben de zannettim ki beni oyun alanına çağıran askerdin. Ha, neyse şimdi gitmem gerekiyor.
Tamam o zaman, hadi bir an önce git.
Ah, tamam tamam. Hop koş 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 koş. Of, bir gün bir gün gerçekten ben de <laughs> elimde elimde silahla buradaki korumalardan birisi olacağım. Bu temizlik işini bitireceğim ya. Of. Sil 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 şuraları, sil şuraları. Yeni oyuncular gelmeden buraları halletmem gerekiyor. Hadi hadi. Of ya of.
Hedefi on ikiden vurabilmek için sol ayağını birazcık öne al.
Ta- tamamdır ama bir dakika, önce şu maskeyi maskeyi çıkarsam olur mu? Nefes alamıyorum da.
Peki, oyun alanında çıkarma ama. Oyuncular seni görmemeli.
Tamam tamam. Ah, ah, tamamdır. Şimdi şimdi on ikiden şimdi hedef alacağım. Hadi hadi.
Hadi hadi. Hop işte bu. on ikiden vurdum.
Tebrikler. Artık seviye atladın. Sen de bizimlesin.
Aa işte bu. Hadi bakalım şimdi kırmızı ışık yeşil ışık oyunu başlayacak mı? Orada orada hedefleri vuran insan olmak istiyorum. Asker olmak istiyorum.
Peki, hadi bakalım. Gidelim.
Allah çok heyecanlandım, çok heyecanlandım.
Asker, maskeni giy.
Aa, daha, daha Squid Game bebeği gelmedi. Oyuncular daha gelmez. Hem maske beni bu. Aha geldi geldi geldi. Şuna bakın, görüyor musunuz? Aha aha.
Ay sen de tatlı şeymişsin, maskeni giy.
Ah, ta- tamam tamam. Maskemizi giyelim arkadaşlar. Aha oyun başladı. Hadi bakalım. Aha geliyorlar. Vallahi hareket edeni vuracağım. Aha durmanız gerekiyor. Bir dakika. Aha hareket etti. Hareket ettin. Al bakalım şuna. Hop. Al bakalım. Şuradan bir buraya. Aha. Tamamdır, birisi daha gitti. Diğeri vurmuş sanırım arkadaşlar. Yandaki askerler de çalışıyor. Evet. Hareket etmeyin. Hareket etmeyin. Hareket edeni yok edeceğim. Aha tamam, hareket edebilirsiniz. Yaşlı amca. Yaşlı amca sen bir tık kalacak gibisin bu oyunda. Ah hareket etti. Erken hareket ettin yaşlı amca. Aha. Bir dakika bakalım. Aha. Allah. Of ya. Tamam bitti bu oyun. Nasıl?
O arkadaki mavi oyuncunun hareket ettiğini görmen gerçekten iyi. Tebrikler yeni asker.
Teşekkür ederim efendim. Allah çok iyi çok iyi. Hemen şimdi ikinci oyuna geçelim. Ah bugün gerçekten ama gerçekten çok yorucu bir gündü ama artık artık emir veren tarafta olduğum için çok iyiyim. Ama bir seviye daha atlamam gerekiyor. Çünkü bu üçgen seviyesinin bir üst seviyesi kare seviyesi. Yani yönetici seviyesi. Ona girmem gerekiyor. Ama işlerimi de iyi yapmam lazım. Şimdi bugün oyuna katılacakların kişilerin isimlerini buradaki bilgisayara girmem ve sisteme girmem gerekiyor. Şimdi bir kontrol edelim oyuna katılacakları. Steve, Alex, Jessica, Simon, C, C, Jerry, G, Gwen. Bir dakika. Bunlar bu, bu, bu isimler benim benim anaokulundan arkadaşlarım. Ve ve oyuna katılacaklar. Gelmelerine bir hafta var. Ve benim hızlıca seviye atlamam gerekiyor. Onları kurtarmam ve oyunları esnetebilmem, onlara bir ayrıcalık tanıyabilmem için bu üçgen değil, en az kare. Hatta direkt siyahlı adam olmam gerekiyor. Allah'ım ne yapmam lazım? Düşün, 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 düşün. Yöneticilerin yerine geçmem lazım. Ve güzel bir planım var. Çok iyi. Şimdi girelim hemen. Arkadaşlar, şimdi bakın bir oyundayız ve gördüğünüz gibi yönetici de şu an bu oyunu izliyor. Ben ise şu an bu elimdeki elimdekini bilerek şu oyuncuların önüne bırakacağım arkadaşlar. Sonra işim çıktı diyerek gideceğim buradan, tamam mı? Sonra buradaki Oyunculardan birisi bu silahı fark edecek ve bu silahı alıp yöneticiye doğru doğrultacak. O sırada ben ise arkadaşlar bu efsanevi güçlü yayımla birlikte tak vuracağım. Ve dostlarım yöneticinin gözüne girip benim seviyemi atlattırmasını sağlayacağım dostlarım. Şimdi bir dakika. Hemen şöyle. Ee, şöyle yapayım. Efendim, efendim. Tuvalete gidebilir miyim? Tamam tamam efendim. Bir dakika şöyle yapayım. Şöyle şunu şöyle attım, tamam. Ee, hemen geliyorum efendim.
Ha, neden olmuyor bu? Ha, bu da ne? Bir silah! Ha, buradan çıkabilirim. Buradan kurtulabilirim.
Ha? Aha.
İşte bu. Sen yönetici elini kaldır.
Ha, onu nereden buldun?
Ha, silah mı?
Onu nereden buldun be? Ha, vur şunu kurtulalım biz de oradan.
Ha şöyle. Şimdi bizi serbest bırakacaksın, tamam mı? Burada oynamak istemiyoruz. Bu oyunda bulunmak istemiyoruz. Anladın mı?
O yüzden çabuk bizi buradan çıkart. Siz de bırakın oynamayı. Hadi güvenin bana. Sizi kurtaracağım. Hadi, hadi bırakın şu oyunu. Gidelim. Çabuk şu kapıları aç. Aç dedim sana.
Aa, planım işe yaramış. Şimdi işini bitireceğim. Hop, şöyle tam kafasına doğru. Al bakalım. İşte bu.
Hayatımı kurtardın. Aferin sana.
İyi misiniz efendim? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım, umarım size zarar vermemiştir.
Hayır, zarar vermedi. Bu oyun bittikten sonra odama gel. Seninle konuşmam gereken konular var.
Tamamdır efendim. İşte yarıyor plan. Efendim beni çağırmıştınız, geldim.
Geç bakalım, geç.
Ee, efendim ne, ne diyecektiniz bana?
Oyun alanındaki başarını frontman de görmüş. Ve seni yanımızda aynı rütbede görmek istiyoruz. Çünkü bu oyunlara candan bağlılığın bizi etkiledi. Ve artık senin de yönetici olman gerektiğini düşünüyoruz. Öyle değil mi frontman?
Ha, frontman mi? Aha, frontman! İnanmıyorum.
Tebrikler asker. Artık sen de bir yöneticisin.
Çok iyi, çok iyi. İnanılmaz, inanılmaz. Oh be. Şimdi yeni gün başlıyor, yeni yarışmacılar gelecek. Ve tam zamanında seviye atladım. Şimdi hemen maskemi, şöyle yönetici sınıf maskesi olan kareyi hemen. Aha, işte bu. Hadi bakalım şimdi gidelim. Umarım oradadır arkadaşlarım. Onları kurtarmam gerekiyor. Bu oyunun ne kadar ölümcül olduğunu bilmiyorlar sanırım. Hızlıca gidelim bakalım. Oyuncular, Squid Game oyununa hoş geldiniz.
Ve bugün sizler hayatınızın en iyi oyunuyla karşı karşıyasınız.
Alo? Kafan ablay, Kafan ablay. Ne oldu Jimmy? Kafan ablay. Ben bu sesi bir yerden hatırlıyorum. Sen hatırlıyormuşsun. Bak bak şu, şu, şu öndeki adamın söylediklerini duyuyormuşsun. Ha, hayır dikkat etmedim. Bir dikkat et bakayım.
Evet, şimdi oyuncular yerlerinize geçebilirsiniz. Sizlere büyük bir ödül verilecek. Çok hayal bile edemeyeceğiniz paralar kazanabilirsiniz. Oyunları oynayacaksınız. Oyunları kazananlar büyük paralar kazanacak. Anlaşıldı mı?
Bak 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 bak, bak gördün mü gördün mü? Ben, ben, ben bir yerden hatırlıyorum ya. Evet, ben de şimdi çıkarmaya başladım. Ah, evet evet. Ay ne zamandı? Ne zaman? Ay, çok, biz çok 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 küçükken. Evet hatırlıyorum.
Ha, şu ikisi çok konuşuyor. Hatırladığım gibi hala susmak bilmiyor Jerry. Siz ikiniz. İkiniz, evet, şu öndeki iki. Fareyle şuradaki turuncu saçlı kız.
Anam. Ay ay. Efendim biz miyiz?
Siz ikiniz çok konuşuyorsunuz. Benimle gelin buraya.
İki dakika çeneni tutamadı Jerry. Ay ne yapayım ama benziyordu. O söylemem gerekiyordu. Ne yapmam gerekiyordu? Ay ay ay.
Gelin buraya.
Hadi gidelim yürü, çok daha kız duymadan. Hep senin yüzünden zaten çok konuştum. Ben mi konuştum? Evet sen konuştun. Aa, beni çıldırtıyor bu Jerry ya. Ee, her şey, her şey kameranın suçu abi. Vallahi billahi ben hiç konuşmadım. Koy elini ayağına yapayım. Lütfen beni bırak.
Allah'ım sessiz olun, sessiz olun.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Hepsi bunun suçu. Bakıyorum da hemen beni suçluyorsun Jerry. Senin suçun.
Çocuklar sessiz olun. Bir dakika. En iyisi şöyle yapmam gerek. Kimse bakmıyor değil mi? Heh, bakın. Aha!
Aa, sen. ZEOnur amca. Nasıl? Nasıl buradasın?
Çocuklar, burası çok korkunç bir yer. Buradan çıkmanız gerekiyor. Şimdi benim dediklerimi yapın. Eğer buradan çıkmazsanız ikinizin de cesedi çıkar. O yüzden beni takip edin.
Ne? Büyük paraları kazanmayacağız mı? Biz bir sürü zengin olacağız diye geldik bu yaya. Bizi keyiflemiyorlar değil mi?
Ne kerizlemesi ya? Canınızı kurtarıyorum. Takip edin beni, takip edin. Zaten ben de sizi kurtardıktan sonra burada duramam. Gelin takip edin beni. Şöyle kartı gösterelim, şuradan çıkış yapalım.
Canını seven kaçsın. Bekleyin beni.
İhanet. Ha? Bu burada bitmedi. Seninle işim bitmedi. Asıl oyun şimdi başlıyor.